Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle bir yıldır oynamadığım Minecraft'a geri döndüm. Bir yıl önce ben Minecraft'ta bunu yapmıştım. Ve bu da benim ilk videom, haberiniz olsun. Ve şimdi Minecraft 1.1'e hoş geldiniz. Ve bu Minecraft'ta bu sefer
Seni duyuyorlar mı onlar?
Ben video çekiyorum. Bak.
Seni duyuyorlar mı?
Ben video çekiyorum. Arkadaşlar ve şimdi sizin görmeyeceğiniz ama inanamayacağınız bir şey var. Ben maalesef 2019'da babamın çok işi olduğu için uzun zamandır Minecraft'ı unuttum. Evet arkadaşlar, Nether'a geldik ve bu da son yaptığım yoldu.
Babanın haberi var mı video çektiğinde?
Zaten video çekmiyor ücretsiz.
Babam kızarsa sonra.
Kızmaz, zaten artık onun bilgisayarı değil ki.
Onun bilgisayarı değil mi? Oynadığın oyunu gidersin.
Bu Minecraft kötü bir şey değil. Arkadaşlar ben maalesef anneannemle konuşmam lazımdı. Eğer babam kızar diye, ama babam hiç kızmıyor ben bir video çektiğimde. Gördüğünüz gibi yol böyle olacak. Ve yolun tamamını da
Toprak niye buraya gidiyor?
işte burayı bir yapalım. Arkadaşlar ve bir de bu dünya Minecraft'ın ilk Minecraft olduğu için maalesef özür dilerim ama bunu oynamak zorundaydım. Aslında bu yapılan ikinci Minecraft aslında. Arkadaşlar bu Minecraft'tan daha çok video izliyorsanız like atmayı unutmayın. Oo! Tamam arkadaşlar. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Şimdi biz kıyafetlerimizi bir alalım. Bir. Ya arkadaşlar niye olmuyor? Ha.
Arkadaşlar biz sadece elimize elmas kılıcımızı alalım, olur biter. Seçenek. Tamam, şimdi de maalesef koruma şeyimiz yok. İnşallah buluruz. Evet arkadaşlar, bu Minecraft'ta maalesef yok. O yüzden de biz de Creative Mode'da savaşacağız. Hadi. Bunlar BXP'ler benim için çok önemli arkadaşlar ve bu da 2B2T'nin yeri CD, yani yeri.
Onları izleme Rüzgar. Rüzgar, bunları izleme. Hiç güzel değil onlar.
Arkadaşlar ve bir de hala blok kalma ihtimalimiz de sıfır. O yüzden bir blok alacağız. Buna benzeyen bir blok ve bunlar da iyi, bir şey yaramaz.
Virüs de ağlıyor.
Ha. Ha şöyle. Şimdi bu mu bu mu bu mu bu mu bu mu bu mu? Ya kafam karıştı ya. Ne bulacaktım ya? Ah, tamam, ışık. Işık, ışık. Ah işte ışık, glowstone. Tamam arkadaşlar. Glowstone'umuzu bir güzel koyalım. Ve eskiden bloklar tam yapışmıyordu bunlar. Evet biliyorum. Eskiden bunlar, bu çiftler bloklara bulmuyordu. Şimdi yolu aydınla. Arkadaşlar ben yolu aydınlatmak için başka bir şey kullanacağım. Bu çakmağı kullanarak nether ışığı yapacağım. Nether ışığı. İşte bu nether ışığı yolun sonuna kadar gidiyor. Arkadaşlar bu yolu gelecek sefer yapacağım. Şimdi oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar kim Minecraft'ı eskiden oynuyorsa bunu bilmeniz gerekli. Hoşça kal. Ya şaka yapacağım. Hoşça kal demek için daha çok geç.
Bir şey görünmüyor. Galiba zombiler ya da şeyler daha spawn olmamış. Dur. Dur. Evde olurlar. İnşallah zombi, bir tane zombi yanlışlıkla vurmam. Aa, dur. Ah, o neydi? Ya sadece tozmuş. Yoksa yok. Yok, böyle böyle olmayacak. Zombi falan bile yok. Neyse, biz de lambalarımızı yaparız. Arkadaşlar, dünyanın en eski serverı Minecraft Online ama ben en çok Minecraft 2B2T'yi seviyorum. Eğer kim 2B2T oynuyorsa onun kanalına bir abone olacağım. Bak, bir kere bir tane kişiye abone olmuştum bir kere arkadaşlar. Ve bu kişinin adı da bir bakayım. Bu kişinin adı Fit MC'miş. Fit MC'ye eğer abone olduysanız ben de size abone oldum. Gerçekten yalan söylemiyorum. Arkadaşlar işte bu Minecraft'ta, aha, villager. Hey villager. Arkadaşlar ve villagerlerin böyle bir ölme şeyi var. Ve baksanıza nasıl bu. Bu yolun adına ağaç yollar diyeceğim. Ağaç yollar. Buraya da su yolu diyeceğim. Tamam, su yolunu ışıklarını hemen bir yapalım. Sonra bu videoyu bir bitireceğim. Aha! Zombi duydum, zombi. Sonunda arkadaşlar Easy Modda zombiler de canlanabiliyor. Aha, Creeper. Hem Creeper hem de zombi sesleri duyuyorum. Galiba bu moblar uyandı. Galiba oralardan geliyor. Zamanı bekliyor Diamond Sword.
O arkadaşlar, gördük onları. Merhaba. Merhaba skeleton. Oh. Merhaba zombi. Seni Minecraft 1.16'dan beri görmedim. Neredeydin? Ha, demek her gün buradaydın. O zaman sana bir... Dur gitme. Allah Allah. Sana Cep diyeceğim. Merhaba Cep. Dur. Dur Cep. Biraz bekle. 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 Bekle Cep. Aa. Merhaba Creeper. Tamam. Galiba sizi öldürmek için yangın gerekli. Ama sonra... Aha. Sabah. Sonunda bu zombilerden kurtuluyorum. Ama Cep lütfen yanma. Niye? Niye yansın? Niye yanmaz dedim ki. Yansın ya yansın. Arkadaşlar ve bu videonun en sonuna geliyoruz. Arkadaşlar şimdiden planladığım video bu kadardı. Eğer bu videoyu sevdiyseniz hoşça kalın ve bay bay.